Hayt be!
Girl. Exhale the past, inhale a future that lasts. Change my heart, change my mind. For the last time, wanna believe in the life I've led. I don't wanna leave another word unsaid. You know my heart will follow you in tomorrow. In tomorrow.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine sizle Aragazcı Salim birlikte. Hemen çağırdım tabii, kendi de geldi. Uzun zamandır video atmamıştık. Dedik şu boşluğumuzu bir dolduralım. Zaten videonun başında gördüğünüz egzozdur, ufak namelerdir. Hepsi size özel. Ufaktan ufaktan şimdi devam ediyoruz. Özlemişsinizdir siz de Ford'u. Salim nasılsın kardeşim?
İyiyim kardeşim, seni sormalı.
Allah'a şükür devam ediyoruz biz de. Arkadaşlar biraz derslerden dolayı videolara ara vermek zorunda kalıyoruz. Ama kesinlikle bir bırakma işi yok. Devam ediyoruz. Sadece ufak tefek aksayabilir. Onu bildireyim dedim size. Şimdi yavaş yavaş şöyle dinletelim size. Ah, korna zaten. <laughs> Bu arabanın şu sesine bayılıyorum ya. Hayt be! <laughs> Allah'ına kurban be.
Ayağım geliyor kendine.
<laughs> Arkadaşlar Salim'in Instagram hesabını aşağıda bulabilirsiniz.
Yormayayım onu ki.
Kendisine istediğiniz soruları sorabilirsiniz, cevaplayacaktır.
Sorun değil, boş ver ya. Bekle.
Yani Allah'a şükür hiçbir arkadaşımız öyle ego vesaire hiçbir şey yok. Yazdığınız her şeyi cevaplıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Şey yapalım. Aşağı şey yapma da soldan gidelim. Oradan fenden giderek. Ufaktan ufaktan. Gençler de yeni dağılmış ya. <laughs>
Korkmayın lan.
Ama var ya çok sevenim var ha.
Ya oğlum.
Vallahi yani yazan yazana bana. Ya makine ya.
Moruyla da bugün çekeceğiz.
Moru da vardı ha sizde.
Bende bunun moru da var da.
Ondan da çekelim ya. O da makine ya. Amcalar yol verin bakayım. Ya ayarlı ya. <laughs> Ayarlı daha başkan ya.
Bundan aldığım zevk hiçbir arabadan alamam.
Ya alamazsın da bundan aldığın zevki başka hiçbir arabadan ya. Bunun var ya güzel ha.
Öyle yemem de değil mi?
Haydi be ciğer ciğer. Helali var be maşallah subhanallah. Ha şu ekrandaki bir kere araba yeter ya. <laughs> Arkadaşlar hepsi sizin için. Bakın mazotumuz az ama yine de sağ olsun Salim. Bizi hiç bırakmadı. Hadi başkan haydi ya. İlla geçelim mi seni Ford'lan ya? Haydi be.
Dayı alacak araba sürmüşsün ha.
Vallahi ama içinde öğrenci var ya. At. Haydi be. Hop. Ya şu ses var ya ya. Şu ses var ya ya. Adam bitirir ya.
Bayağı
Arkadaşlar biraz arabadan da bahsedelim. Araba kaç modeldi Salim?
Hani 78.
1978 model. Kesinlikle abele var ya. Hiçbir sıkıntısı yok. Full orijinal. Ya bura nereye gidiyor?
Ben buradan hiç gitmedim ha. Burası çünkü bir yere gitmiyor bana kalsa.
Yok dönmeye
Ha dönmeye mi? Ben çünkü burayı ben de aynı biliyorum. <laughs> Hay maşallah, hay maşallah.
Yok ya diğerlerine göre daha iyi dönüyor benim yoksa.
Senin bu karaydı komple. Şimdi
Komple değil ya, yağlı benim.
yağlı mı? Ha. Ama durduğu yerde gene sıkıntı. Az ilerledi mi hidrolik tamam.
Şimdi bırakayım bunu kompresörü.
Yani kompresör ses var ya. Dinleteyim arkadaşlar. Arkadaşlar muhtemelen çok almıyor ama mikrofondan dolayı kanka sağdan devam edelim.
Kompresör tam kapatıyor kendini koyuyor.
Aynen. Yavaş gel dayı. Ne biçim geliyorsun ya?
Tabakhaneye bir şey yetiştireyim.
Yani. Demeyelim burada ama anladı herkes. Salim inşallah seslerini alıyor mikrofona.
Egzozun mu?
<laughs> Yok senin. <laughs> Egzozu zaten egzozu de alıyor.
Evet.
Bizi bile almayabilir. <laughs> Artık ayak var ya ayak.
Oğlum ayakta artık kemik kalmadı ya.
Şu gösterge panelinin güzelliği. Ya peki buna ne diyeceksiniz? Orijinal tahta. Ya öyle sahte değil. Şimdi Mercedesler bile sahte tahta.
Ayağımda da eski bilek kalmadı benim ya. Oragaz vura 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 ayak atışında artık.
Tabii ya. Ayarlı makine ya. Yani buradan sağdan abone yukarıdan devam edelim.
Ya işte. Ha DP 073.
Bu kimdi?
Ne bileyim benim plakadan almış.
<laughs>
Benimki la bunu 073.
Ya şunun zevki var ya ya. Yeni arabalarda yok ya. Yani soldan devam edelim.
Hemen ıslak görmesin, ıslak görmesin.
Hemen işte işin.
Yolda böyle nem görmesin.
<laughs> Sese bak be. Hoho, ciğer ciğer.
Ya buradan ufaktan bizim oralara doğru inebiliriz. Arkadaşlar kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın ki biz de bu işlere devam edelim. Her beğendiğiniz beğeni, yani bize gelen beğeni bizi daha da konuşamadım.
Şehvet.
Şehvetlendiriyor. <laughs> Evet, o yüzden arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Elinizden geldiğince yorum da yapabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımız aşağıda, takip edebilirsiniz. Şimdi ufaktan ufaktan. Arkadaşlar bizden bu kadar diyoruz.
Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Her sorduğunuz sorulara mutlaka yanıt alırsınız.
Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum size video izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.